Aa Dilek. Seni ben YouTube'da sürekli seyrediyorum.
Ha.
Beğeniyorum yani.
Vallahi böyle bir karşılaşmayla karşılaştım. Erbaa'da benim takipçim.
Aynı zamanda komşun.
Evet. <chuckles> Hemen dedim kamerayı açayım.
Eski eski evden oturduğumuz yerden. Evet.
Fenomen YouTuber Dilek'le.
<laughs>
<chuckles> Evet.
Evet.
Beni takip ediyorsun.
Evet, sürekli takip ediyorum.
Videolarımı izliyorsun.
Yani sürekli.
Sürekli.
Evet.
Sıkı takipçimsin.
E, seyrediyorum yani, söyle, anlattığınız şeyler yani herkesi yani ilgilendiriyor.
Vallahi. Ne anlatıyorum ki ben?
Tabii tabii. İşte bunalımlar, temizlik takıntısı bende de var.
Hmm. Vallahi.
Yani ben her akşam banyo yapmadan yatamam. O bir yıllardır ben böyleyim.
Anam sen nereden?
O da bir takıntı. Bende de var yani.
Vallahi.
Yani temizlik o da bir takıntı değil mi?
Ha, O K B evet.
O da bir O K B, ben farkında değilim.
Ee, peki aşırı temizlik var mı sende?
Yo, banyo yap. Banyo olayım. Temizim de banyo yapmadan asla yatamam.
Ay, ruh eşimi buldum bildiğiniz.
Yani, yani yatamam, uyuyamam.
<chuckles> Vallahi.
Tabii tabii. O her akşam banyo şart bana.
Şimdi dar bir vakitte yürüyüşe çıktım ben.
Evet, evet.
<chuckles> Ben bir tane video çektim kanala.
Hı hı.
Senin böyle karşılaman çok hoşuma gitti.
<laughs>
<laughs> Bana vardı böyle Dilek. <chuckles>
Ya artık yani sürekli seyrettiğim için hemen tanıdım.
Vallahi.
Yani.
Tanıyorsun beni.
E seni ben gençliğini de biliyorum yani. Bizim mahallenin üstünde oturuyordunuz siz de.
Değişmişim mi?
Aynısın hemen hemen. Yaşlanmazsın.
Vallahi.
Aa. Biz de genetik yaşlanmıyoruz. Akrabayız dedim ya.
Ay.
<laughs>
<chuckles> Ay Allah'ım alemsin var ya.
Yani evet.
Ay bütün stresim geçti. <chuckles>
<laughs> Halden anlıyorum ben de.
Halde. <chuckles> Hmm, halden anlıyorsun.
Yani. Yani.
Vallahi. Yaş kaç?
Ah yaşı söylesem yaşlandım.
<chuckles>
<laughs> Bayağı yaşlandım. Artık dede sayılırım.
Ee, nasıl?
Yaşlandım bayağı, senden büyüğüm ben en azından.
Ben kırk dört.
E ben de elli sekiz.
Maşallah.
Siz ne olduğunuzu biliyorum ben canım.
elli sekiz misin?
Tabii.
Vallahi sana buradan çok talip gelir ha.
<laughs> Dede diye gelir.
<chuckles> <laughs> Bilmem artık dede diye mi gelir? <chuckles>
<laughs>
Ay.
Ya. İşte öyle.
E, tabii anneanne dede olacak yaşa geldik malum. Ben de mesela yirmi iki yaşında kızım.
Tabii.
Üniversitede okuyor şu anda.
Biliyorum biliyorum. Evet.
Biliyor musun?
Üniversite kazandı gitti bir ay önce, iki ay önce falan.
Ha. Sen bayağı takipçimsin.
Evet yani ben ne bakıyorum yani. Anlattığınız şeyler gerçek yani. Çoğu insanlar bu şeyleri yaşıyor. Sık, herkes sıkıntıda. Sıkıntısı olan insan çok. Kim şey ki herkesin bir derdi var. Onun için dert paylaşarak azalıyor.
Değil mi?
Evet.
Sen anlatıyorsun, ben de dinliyorum. Başka şeylere bakana kadar
Hemşerine bakın.
bilgileniyorum. <laughs>
Eklemek istediğin bir şey var mı son olarak?
Bu kadar.
<chuckles>
Seni gördüğüme memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Evet.
Yani gerçekten böyle uzun zamandır bu kadar kahkahayla gülmedim.
Yani biraz moral ağacıyımdır.
<chuckles>
<laughs>
Kızım gideli üniversiteye gerçekten böyle keyifli, çok nadir gülmüşümdür. İyi ki çıktın karşıma gerçekten.
Evet. Aha.
İyi ki.
Selam söyle annene, babana.
Aleykümselam, tabii ki söylerim.
Bir akrabamız ya, baba biliyorsun.
<chuckles>
Tabii ya.
Biliyor musun sen bizim tarafı, oturduğum yeri?
Ee, şimdi YouTube'dan görüyorum şey tarafında, sanayi tarafında, cumartesi pazarı tarafında.
Heh, evet.
Hı hı.
E gel buyur bir gün.
Eh, kısmetse.
<chuckles> Tamam.
<laughs> Tamam.
Ben çok memnun oldum seninle olan sohbetime.
Ben de memnun oldum. Ben de memnun oldum.
Tamam.
Tamam, görüşürüz.
Takip ediyoruz Dilek İren'i.
Evet.
<chuckles> Ve bütün çevrenle paylaşıyorsun.
Okey.
Ben orada elde ettiğim geliri böyle hasta çocuklara bağış yapıyorum.
Evet. Evet.
Videolarımda belirtiyorum zaten. Maddi olarak ihtiyacım yok o YouTube'dan elde ettiğim gelire.
Yani.
S M A'lı çocuklara bile bağış yapıyorum. Senden ricam bütün çevrenle paylaş benim kanalı, olur mu?
Evet, tamam.
Tamam.
O.
Hadi kendine çok iyi bak.
Sen de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Dilek İren'in bir repliği vardı son böyle videolarında söylüyor. Ne diyordu? Sıkı takipçimsin ya, söyle bakayım.
Ya o kadar şey seyrediyorum da hani yani ne diyordu mesela?
Aha. Ne yapıyordu? Böyle bir el hareketi yapıyordu.
Ne diyordu?
Göğsünün üstüne koyuyordu. Kendinize çok çok iyi bakın diyordu. Hele de, hele de ruh sağlığınıza daha iyi bakın.
Ha, onları diyor, evet. Yani yani <laughs> ruh sağlığı.
<chuckles> Tamam.
Tamam.
Hadi kendine çok iyi bak.
Sen de bak.
Hele de ruh sağlığına daha iyi bak.
Hı hı. Selam söyle annene.
Görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Babana, tamam.